on beş Haziran Pazar. Eş ve baba olarak Hazreti Peygamber. Sizin en hayırlınız, ailesine karşı en iyi olanınızdır. Ben de aileme karşı en iyi olanınızım. Allah Resulü aile fertlerine samimi ve içten davranan, değer verdiğini hissettiren, onların sevinçleriyle sevinen, üzüntüleriyle üzülen bir aile reisiydi. Onlarla ilişkilerinde sevgi, saygı ve nezakete dayalı sıcak ve ahenkli bir üslubu benimsemişti. Ailesinin kendisi üzerinde hakkı olduğunu bilen Allah Resulü onlara zaman ayırırdı. Bu nedenledir ki kendisine sürekli ibadete vererek ailesini ihmal edenlerin sünnetinden yüz çevirmiş olacağını ifade etmiştir. Hazreti Peygamber'in aile yaşantısındaki maişeti ve harcamaları da gayet mütevazıydı. O elinde olanı daima birileriyle paylaşmayı tercih ederdi. Sevgi, saygı, şefkat ve merhametin hakim olduğu bir aile ortamı isteyen Hazreti Peygamber, eşleri ve çocuklarının makul isteklerini yerine getirmeyi ihmal etmezdi. Onlara değer verdiğini hissettirirdi. Aile fertlerinin farklı ruh hallerini, hassasiyetlerini, ahlak ve karakterlerini göz önünde bulundurur ve gerektiğinde susarak sorunların üstesinden gelirdi.